Merhabalar, nasılsınız? Cuma gününde, haftanın son işlem gününde beraberiz. Dün ilginç bir gün yaşadık. 475 baz puanlık bir faiz artışıyla karşılaştık. Hemen haberleri görmüştük, değil mi? Sert düştü, gram altın sert çakıldı diye o 15 kuruşluk sevinç, hatta özür diliyorum 9 kuruşluk sevinç bugün itibariyle bitti. Neden? Çünkü 7.60'a geri sıçrayan bir dolar kuruyla karşı karşıyayız. Bunun nedenlerinin hepsini konuşacağım bu yayında ama önce söylemek istediğim bir şeyler var. Dün 475 baz puan geldiğinde tabii ki de ben 150 baz puan ve belki de daha az gelecek diye düşündüğümü söylemiştim. Neden? Çünkü ben aslında bu yabancıların eline siz bu kadar yüklü bir faiz artışı verdiğinizde, Merkez Bankam bağımsız mesajı vermeye çalıştığınızda, reformlarla ben buradayım mesajı vermeye çalıştığınızda tamam, artıya geçtik. Ama bunu siz 2 sene gecikmeli yaptığınızda, KOBİ'niz, esnafınız, özellikle pandeminin gölgesi altındayken böyle şeyler yaptığınızda yapmasanız çok daha iyi olurdu. Hemen tabii ki medya kaynakları, ana akım medya kaynakları tabii ki de bu faiz artışının olmasını bekleniyordu. İşte doların fendi Erdoğan'ı yendi diyenler de oldu. İşte çok iyi oldu, bravo, evet en doğrusu yapıldı, reformlar gelecek diyen de. Ben açıkçası eninde sonunda doların bu 475 baz puanla bile susuzluğunu gideremeyeceğine inandığım için 150 baz puanlık az bir artış yapalım. Bir dolar kur şoku yaşayalım ki bu inanın arttırsanız da arttırmasanız da yaşayacaksınız. Çünkü borçlar dengesinde problem var, cari açık var. 9.8 milyar dolar, yani 3,5 trilyonluk ödemenizin %64'ü TL'de. KOBİ'leriniz daha düşük faizlerle kendilerini devam ettirebilmek için düşük faizle kredi almışlardı. Şimdi faizler arttı. Onlar nasıl ödeyecekler? Sorular, sorular gibi gibiler, karışıklıklar var. O nedenle ben bütün bu konuları anlatmaya başlamadan evvel şunu söyleyeyim. 475 baz puanlık artış geldiğinde bana hemen sen evinde otur börek çörek yap geldi. Birincisi cinsiyetçi yorumlar. Eğer ki canlarım siz benim çok iyi börek çörek yaptığıma inanıyorsanız, yani ekonomi anlatmamdan daha iyi börek çörek yaptığıma inanıyorsanız, bir, neden beni dinliyorsunuz? O zaman annenizi, ablanızı, halanızı, yani yemek yapan herhangi bir X kişinin ekonomi öngörülerine de bakarak belli yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi terbiyesiz olanlar, işte sen şunun bunun ahını aldın diyenler.
Bangır bangır videonun başından bu yana yatırım tavsiyesi değildir, her şey sizin elinizdedir derken ben aslında sizin bu zararım var diyenleri anlayabiliyorum. Hepiniz şunu istiyorsunuz, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi kazan hep doğursun istiyorsunuz ama hiç ölsün istemiyorsunuz. Eğer bu kadar kalbiniz varsa, bu kadar zorlanıyorsa, mesela şu anda gram altında onstaki ufak bir artışla ve dolardaki ufak bir artışla 457'ye kadar çıktı. Satın. Satın, kalmayın. Hiç zorlamayın kendinizi. Alın TL'lerinizi sayın, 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 sayın. Ama şunu da söylüyorsanız ki 2021 yılında altın artacak, ninem de biliyor. Bir de rahmetli nineler var bunları bilenler. O zaman size şunu da söyleyeyim. Gidin ninenizi ziyaret edin. Ondan yatırım tavsiyesi alın. Ama beni dinlemeyin. O yüzden şimdi aslında çok iyi oldu. 475 baz puanlık artış sonrasında bana küfredenler, hakaret edenler gibi gibi bu insanlar bu ailenin içinden çıktıysa ben geri kalan 91 binlik ailemle doğru ve sabırlı ve akılcı yorumlarıma devam etmek istiyorum. Hadi başlayalım. Dediğim gibi hala tereddütleriniz varsa lütfen birincisi elinizdeki gram altınların hepsini satın. Çünkü sizin kalbiniz yok. Piyasa polyanaların yeri değil. Siz gün gelecek düşmeyi de, gün gelecek beklemeyi de öğreneceksiniz. Ha buna eğer kalbiniz yoksa o zaman gidersiniz yan masalar, birisi şey yazmış. Kıraathanelerde yan masalarda kurtaran gibi konuşuyorsun. Git canım orada. Eğer ki siz hıyarım var diyene, tuzluğum var diyene bende hıyar var diye koşarsanız bu işte her zaman kaybeden siz olacaksınız. Bu arada bu hıyar tuz şeyini de tamamen aceleci insanlar için yaptım. Lütfen üzerinize almayın. Ha bir de son bir şey de. Bir önceki videoda Merkez Bankası kararı geldikten sonrasında panik olanlar, panikle yanlış karar atabilecek arkadaşlarım olmasın diye bu ailemde hemen yayın açmıştım. Arabayı ben kullanmıyordum. Ufacık bir dikkat ederseniz iki elimde boşta ve önümde torpido var. Ön koltukta oturuyorum. Arabayı ben kullanmıyorum. O yüzden lütfen arkadaşlar duyar kasacağım diye de saçmalamayınız. Şimdi başlayalım. Evet, o 9 kuruşluk 7.51'lere kadar geriledi denilen dolar geri geldi. Hem Merkez Bankası faizleri arttırarak yabancılara evet ben buradayım, bağımsızım mesajı verirken swap faizlerini arttırarak da sizin o yapacağınız bu spekülatif oyunlara, yani taktiksel alsatlara da yer vermeyeceğim dediği için hemen yabancılar aa bir gün önce ağzımıza bir lokma bal çalınmıştı, aa balın yarısı alındı deyince hemen 7.60'lık bir dolar kuruyla karşı karşıya kaldık. Ne diyoruz? 3,5 trilyonluk bir ödeme var. Bunun %64'ü TL'den geliyor. Piyasada düşen dolarla beraber devletin piyasadan dolar alacağını zaten biz biliyorduk. Bu düşüşlerle de alımlarını gerçekleştirdiler. O nedenle piyasada zaten birazcık dolar sıkıntısına biz gideceğiz. Yabancıların da elinin swap faizleriyle karıştırılması, bu arada 6,5 milyar dolarlık bir dolar swap'ı vardı. Bu perşembe günü yapılmış, ilginçtir. 13,5 eski faizle. Ne kadar ilginç değil mi? İkincisi, şimdi bu faiz artışından sonrasında Yabancılar elimizi verdik, kolumuzu isteyecekler. Biz de seve seve vereceğiz, o kesin. Çatır çatır vereceğiz. Başka yolumuz yok. Çünkü bir kere girdik bu faiz sarmalına. Şimdi KOBİ'ler, borsada artışlar olacağını biliyorduk zaten. Faiz artışı sonrası yabancılardan gelen olumlu havayla beraber borsada bir artış olacaktı. Nitekim 1400'lere kadar bizim eski bildiğimiz rakamla 140 binlere kadar çıkan bir borsayı gördük. O yüzden şimdi ne oldu? İşte borsada hisse senetleri bir pozitif rüzgar da orada esmeye başladı. Ama şöyle bir şey var. Biz borsanın başındaki isim ne dedi? Eski Halkbank Atilla. Dedi ki ben büyüklerin halka arzının aradaki güvensizliği kaldırmak için görüşüyorum. Yani Türkiye borsasında bir güven problemi var. Güven de ahlak gibidir. O yüzden bir kere gitti mi çok zor yerine koyarsınız. O yüzden şimdi biz halka açılanların bilançolarını biliyoruz. İyi bilançolar var diyoruz. Aa iyi gidiyor diyoruz. Ama biz KOBİ'lerin bilançolarını bilmiyoruz. KOBİ'ler demek büyümenin ve istihdamın kaynağı demek. Sizin KOBİ'leriniz durduğunda veya kaynak bulamadığında çökmeler olacak. Şimdi önümüzdeki dönemde artan faizlerle beraber, üstelik de bakın pandemi kapanmasın. Bugünden itibaren restoranlar, kafeler yok. Sadece paket servisi var. Pek çok esnaf evden çalışacak. İşten çıkartma olmadığı için diyecekler ki gidin izinlerinizi kullanın. Yani bundan sonraki adımda işsizlik artacak, istihdam düşecek. Anlaşıldı. Bu da demek olur ki KOBİ'ler zaten zor olan kiralarını bağdaştırmakta zorlanacaklar, ödemelerinde zorlanacaklar ama iflas ettiklerini söyleyemeyecekler. Çok güzel bir laf duydum geçen, ne kadar doğru. İflassız bir ekonomi cehennemsiz dine benzer. İflassız bir kapitalizm cehennemsiz bir dine benzer. Neden? Siz dinde neden kötü şeyler yapmaktan vazgeçiyorsunuz? Çünkü bir cehennem algısı olduğu için, yani yaptıklarınızdan ceza alabilme ihtimalinizden dolayı. İflas aslında kapitalizmin cezası. Eğer ki siz bu cezayı uygulamazsanız, arada bir şekilde düşük faizlerle kendine fon bulup başka verimlilerin sırtından asalak olarak geçinenler devam edecekleri için, iflas etmedikleri için Konkordato diye bir anda çıkmıştı. Herkes en iyiler, Gilan, mücevherciler, telekomcular, bunlar bile iflas almışlardı. Konkordato almışlar. Yani aslında üzerlerine düşen borçları ödememek için garibanın hakkından yemişlerdi, değil mi? Şimdi işte bu da iflassız kapitalizmde bizi buraya götürecek. Yani sizin aslında iflas etmeniz gerekiyor. Hiçbir üretiminiz yok. Sadece tüketim. Başka insanların haklarından alıyorsunuz. Çalıyorsunuz aslında ama size iflas etmenize izin verilmediği için de ne oluyor? Siz gayet güzel cehennemsiz din gibi yaptıklarınız yanınıza kar kalıyor. Nerede üretimin olabileceği, nerede üretimin istihdamın artacağı büyüme modeli? İşte siz bu asalakları eleyeceksiniz, iflası açacaksınız ki mesela bir tane Bir tane sokakta 10 tane cep telefoncu varsa bırakın 9'u batsın. Bir mahallede 500 tane manav varsa bırakın 400'ü batsın ki iyi olanlar kazansın. İnsanlar gerçekten iyi olanın hakkını versin. O zaman işte insanlara katma değerli, üretimi dolu, bir şeyler katabilecek ekonomiye müesseseler devam edebilsin. Asalaklar devam etmeye devam ettiği sürece, yani bu iflassız kapitalizm, Türkiye'de iflaslara izin verilmediği, işten çıkartılmalara izin verilmediği sürece bu problem olacak. Üstelik de bu faiz artışı pandemi çatısının altında. Ne zaman açılacağımız belli değil. Dün şöyle bir sokakta gezdim. İnsanlar sanki öleceklermiş gibi son dakikaya kadar eğleniyorlardı. Bu arada insanımız da çok değişik gerçekten. Bu açıklamalar Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılmadan önce insanlar kafelerde alt alta üst üste oturuyorlardı. Şimdi herhalde yeni idrak ettiler, inanılmaz. Bu arada 4000'in üzerinde olduğu da vakalar gittikçe işte Tabipler Birliği veya belediyeler tarafından da yavaş yavaş açık edilmeye başlandı. Biz inanır mısınız 4000'lerin üzerini görmemiştik. İşte bu bizim koronaya inanmıyorum, maske takmıyorum diyen, kafede oturmak için bir kahve çay içmek için her şeyi feda eden insanımızla alakası var. Maalesef kendimize döneceğiz ve bu faiz artışı pandeminin gölgesinde olduğu için ne kadar da bu arada kapalı olacağını bilmiyoruz. Zaten IMF'ymiş, Lagarde'mış, farklı isimler ne diyorlar? Geri toparlanma o kadar kolay olmayacak diye. Geri toparlanma kolay olmayacaksa bir de şimdi evet yüksek kur insanların üzerine baskı yapıyordu ama yüksek faiz de yapacak. Siz bir sene sonrasını düşünerek bu faiz adımını atmış olabilirsiniz ama yüksek kur kadar yüksek faizle özellikle KOBİ'leri etkileyeceği için burada problem. KOBİ'lerin altı çiziyorum. KOBİ'ler istihdam demek, KOBİ'ler büyüme demek. 3-5 tane zengin firma. Bu arada şimdi bankalarda kredi faizleri arttırıldı, işte her şey arttı. Hemen bir KGF çıkacak. Kredi Garanti Fonu'ndan istediğinizi alabilirsiniz diye milyar milyar TL'ler ayrılacak. Kime gidecek biliyor musun onlar? Yine büyük firmalara. Yine aslında hükümetin asalak olarak hükümetten faydalananlara, yani üretim yapan, gerçekten devlete katma değer dönebileceklere gitmeyecek. İşte ben burada üzülüyorum. O zaman faiz arttırılmasaydı, yabancılar gel denmeseydi, ama bu arada gel denirken swap faizlerine de önü kesilmeseydi, bir kur şoku daha yaşansaydı ve sonrasında rahatlamalar başlasaydı. Ben bunu savunduğum için faiz artışının 150-200 baz puanda kalması gerekiyor. Çünkü piyasa artık çok susadı. Artık yapabileceğiniz şeyler de kalmadı. Bu arada Naci Ağbal'ın pazar günü bankaların genel müdürleriyle konuşunca ne söylediğini de öğrenmiş olduk. 475 baz puanlık bir artış yapacağım ama bağımsızlık vurgusu da yapacağım. Sadeleştirme aslında. Ya aslında yapılan çok da egzantrik, çok da ilginç değildi. Ben belki bu sadeleşme adımını aralığa beklerler diye, aralığa tutarlar diye bekliyordum.
Aslında ağırlıklı fonlama maliyeti vardı. Yani piyasanın kendi isteğiyle yarattığı bir faiz. Bir de Merkez Bankası'nın 10.25'i vardı. 10.25'i zaten kimse itibar etmiyordu. Bir sadeleşme geldi. Bu sadeleşmeyi de banka müdürlerine söyleyince satışlar o nedenle geldi. Şimdi bundan sonrasında aşı kısmına gelirsek Moderna, BioNTech, Pfizer, bunların hepsi konuşuluyor. Türkiye'de 1 milyon BioNTech'ten veya Pfizer'den alınması söz konusu ama 10 milyon da Çin'den gelmesi, Çin'den aşı geleceği söyleniyor. Çin'deki aşıda şaibeli konular var. Açıkçası Çin'den alır mısınız? Yani alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Birazcık paraya kıyıp Pfizer veya BioNTech'ten alınması gerekiyor. Buna bakarsak şimdi Şubat 2021'e doğru gidildiğinde Eylül 2021'de altının onsu 3000 dolar olacağı için açıkçası ben bu gram altıncıların paniğini pek fazla anlayamadım. Zaten siz bu 3 ay Biden avanslı. Bu kadar yüksek faiz artışının gelmesinin nedeni aslında Biden'ın gelmiş olması. Daha Biden nereye ziyaret edecek? Türkiye'ye nasıl yaklaşacak? Orta Doğu'yu nasıl karıştıracak? Ne gibi teşvikler verecek? Bunlar belirsizken bile bakın ons o kadar fazla düşmüyor. O nedenle ben hiç kusura bakmayın, zararım var diyenlere güle güle demek istiyorum. Lütfen altınlarınızı satın. Belki siz iyi bir altın yatırımcısı değilsiniz. Sabırlı değilsiniz her şeyden evvel. Dediğim gibi kazan doğursun istiyorsunuz ama ölsün istemiyorsunuz. Gün gelecek kazanların hepsi ölecek. Gün gelecek geri. Bakın kripto paralara bakın. Şimdi bir ara 3000 dolarlara kadar geriledi. Amerika'nın en zenginleri çatır çatır 400-500 milyon dolarlarını çakılacak, ortadan kalkacak denilen kriptolara yatırdılar. 20 bin dolara tekrar gitmeye başlamasıyla adamlar milyarder oldu. Bir tane coin çıkaran 0,00005 sentten çıkartmıştı. Adam oraya yatırım yaptı, milyarder oldu. Doğru vakitte doğru yatırımlar, düşüşler sizi korkutuyorsa, eğer kalbiniz bunu kaldırmıyorsa, küçük küçük polyanalarsanız lütfen piyasadan çıkın. Ya da size daha net açıklamalar yapabilecek ekonomistlerle çalışın. Şarlatan diyen, düzmece diyen, çocuğunu reklam ediyor diyen, işte ne bileyim tuzu kuru diyen, hayır, ben de Türkiye'de yaşıyorum. Tuzum kuru falan da değil. Ve ben linç konusunda, saldırı konusunda çok alışkınım. 10 yıl CNN Türk'te çalışırken de bu kişisel kısmına girdim. 10 yıl CNN Türk'te çalışırken de sizin gibi kötü eleştirenlerden bahsediyorum. Bana destek çıkanlara bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten beni anlayan ve beni seven bir kesimin olduğunu da gördüm. CNN Türk'te o kadar çok çelme takmaya, o kadar çok sabrımı zorlamaya çalışan oldu ki eninde sonunda ben istediğim yere ulaştım ve daha fazla etik yargılarımla uymadığı için CNN Türk'ten ayrıldım. Açıkçası orası da hiç artık beni ilgilendirmiyor. Neredeyse bir seneye yakın oluyor. Ben burada çok daha memnunum, çok daha serbestim, çok daha doğru şeyleri anlatabiliyorum.
Devamında sizi hayatınız boyunca kötü hissettirecek, paniğe sevk edecek o kadar çok insanla karşılaşacaksınız ki. Ben linç konusunda neredeyse bir uzman oldum. Çünkü yapmadığım çoğu şey benim üzerime kaldı. Birincisi geçtiğimiz Aralık ayında olan termik santral olayı. Onu ben tek başıma yapmamıştım. İkincisi Barbaros Şansal olayı. Ben kimseyi apronda dövdürmedim. Öyle bir gücüm kuvvetim olmuş olsaydı zaten YouTube'dan bunu yapmıyor olurdum. Bir devlet mevkiinde olurdum. Yani o yüzden kötü şeylerle ben çok karşılaştım. Hiç önemli değil. Asla yılmadım. Dediğim gibi kalbiniz varsa, küçük küçük polyanalarsanız, benim hiçbir şey bilmediğime, börek çörek yapabildiğime inanıyorsanız bir kere sizler için çok üzülüyorum. Çünkü o zaman bu vakte kadar yaklaşık 6-7 aydır bir börek çörek yapan insanı izlediniz. Bu arada çok da güzel yemek yaparım, onu da söyleyeyim yani. Kadın maalesef, kusura bakmayın, sizin cinsiyetçi kadın programı yap, börek çörek yapçılara inat. Bir kadın her şeyi yapabilir. Zaten Türkiye'de kadının istihdama katılması veya kadının değeri anlaşılsa emin olun şu anda yaratılmaya çalışılan uyduruk büyüme hikayesindense gerçekten ayakları yere basan bir büyüme hikayesiyle karşılaşırız. Neden diye şöyle söyleyeyim. Sizi de yetiştiren bir anne, o hemen kadıncı yorumlar yapan erkekleri yapan da bir, erkekleri yetiştiren de bir anne. Hem cinslerim de kadın. Çok üzülüyorum. Yani bir hemcinsinizi yerden yere vurunca mutlu olan zavallılarsınız. Bana kötü laf söyleyen hemcinslerimden bahsediyorum. Bakın, yapıcı eleştirilere amenna, hemen kabul ederim. Ben çünkü eleştirilerden büyündüğüne inanıyorum. Zaten her şeyi çok iyi yapıyor olduğuma inanırsam mutlaka kibirimden kaybederim. Ona %100, buna benden de size bir tavsiyedir. Yatırım tavsiyesi bulamazsınız ama öngörü bulabilirsiniz ve biraz kişisel tavsiye de bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi kadının kadına sahip çıkması, ekonomide sabırlı olunması, polyanaysanız hemen altınınızı dolarınızı satın güzel kardeşlerim. Yatırın mevduata, oturun ya da ondan sonrasında ama 2021'in Şubat'ı, 2021'in Eylül'ü geldiğinde o altınlarınızı 450'lerden satıp 3 kuruş zarar ettiniz diye panikle yaptığınız davranışlara sonra kafanızı çok taşlara vurursunuz. Çünkü alacak şey bulamazsınız. Aynı şey kriptolar için de geçerli. Citigroup %20 doların düşeceğini söylüyor. Açın makalelere bakın. %20 doların düşmesi ne demek biliyor musunuz? Zayıf dolar güçlü altın demek. Zayıf dolar güçlü kripto demek. Zayıf dolar daha farklı yatırımlar demek. O nedenle ben diyorum ki sakin olun. Artık çok da memnunum. Kötü niyetli olanların, çabukçuların, acelecilerin ayrıldığından ben 91 bin kişilik ailemle aynen devam ediyorum. Instagram'da da 78 binlik bir ailem var. Gittikçe çoğalıyoruz. Benim hedefim size doğru bilgiler verebilmek, sizi en doğruya yönlendirebilmek ama dediğim gibi şu olmasın. Kazanınca benden, kazanınca sizden, kaybedince benden olmasın. Biz hep beraber bu işin içindeyiz. Sabredelim. Eminim sabrın sonunda hepimiz çok daha karlı çıkacağız. Görüşmek üzere.